Ha neyse. Polisler gelmiş Allah'tan.
Seni böyle lime lime edeceğim Ziya. O kadının elini tutan elini kıracağım senin. Hele bir gel de oradan sen.
Zehra. Anahtarım yoktu. Kafaya gitmeyeyim dedim. Ne yapıyorsun ya? Bir dur. Sakin ol.
Burada yatacaksın, orada yatmayacaksın.
Ya tamam burada yatarım. Tamam yatarım. Ne yapıyorsun tamam? Ya tamam bir dur Allah aşkına tamam. Uyanacak herkes dur.
Gitmeyeceksin.
Hayda. Ya gitmiyorum. Tamam Zehra tamam diyorum. Bitti mi? Ya tamam abartma tamam bir sakin ol Allah aşkına geç ya.
Git buradan.
Ne demek ya o şimdi?
Git. Git yerde yat. Zaten alışıksın sen, orayı hak ediyorsun. Git.
Ya kızım bir gitme kal burada diyorsun. Bir git orada yat diyorsun. Bir karar ver. Ne diyorsun sen ya?
Burada kal ama yerde yat.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Git.
Ya sen hala burada mısın ya? Niye buradasın? Yeter. Sıkıldım. Git aşağıda bekle.
Aşağısı yukarısı hiç fark etmez Melis Hanım. Koruduğum siz olduğunuz sürece. Siz uykunuza rahat rahat uyuyun. Ben 7/24 nöbetinizdeyim.
Ben 7/24 nöbetinizdeyim. Üf.
Eve 3 farklı yerden gireceğiz. Kapıda polis var. Sessiz ve temiz bir iş olsun. Dikkatli olun.
Yok ya. Kızımı görmeden rahat uyuyamam ki ben. En iyisi çaktırmadan gideyim ben. Ben yine havadan gideyim. Bir şey olur falan.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.